Oğlum Mübariz kimdi ya?
He?
Mübariz kimdi oğlum?
Mübariz mi?
He.
Mübariz kim lan?
Oğlum hoca yukarıda anlattı ya. Dedi Karabağ anasından çay içiyorduk anlattı ya. Mübariz İbrahim.
Ya Metin Onbaşım nereden aklına geldi şimdi bu senin ya?
Oğlum kafam karıştı. Hoca yukarıda anlattı, olayı hatırlamıyorum. Neydi o olay ya?
Mübariz İbrahimov.
Vay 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 vay. Sen var ya onbaşıların kralısın Murat Göktürk. Onbaşıların kralısın sen, yemin ediyorum bak.
Şş, bana bak çaktırmayın. Yoksa Dureli Başçavuş beni de oyar ha.
Allah senden razı olsun.
Sağ olun başım, Allah razı olsun. Mübariz diyordun abicim.
Azerbaycan'ın milli kahramanlarından biridir Mübariz İbrahimov. 2010'da şehit düştü. Karabağ'da görev yapan bir uzman çavuştu. Bir sabah komutanları Mübariz'in babasını aradı. Oğullarının firar ettiğini düşünüyorlardı.
Firar mı etmiş?
Mübariz'in babası dedi ki, eğer oğlum orada değilse sınıra, düşmanın olduğu tarafa bakın. Mutlaka oraya gitmiştir. Öyle de çıktı. Mübariz o gece tek başına bir Ermeni sınır karakolunu bastı. Cephaneliği ele geçirdi ve oradaki silahlarla sabaha kadar savaştı. Daha sonra süngüsüyle ve yine tek başına hücuma kalktı. Şehit düştü. Ama şehit düşene kadar tam 45 tane düşman askerini öldürdü.
45 tane düşmanı öldürdü tek başına. Vay anasını arkadaş.
45 tane. Cesedine bile işkence ettiler. Azerbaycanlılar şehidin naaşını anca 2 ay sonra alabildi. Ve hala elleri bağlıydı.
Ulan adamın cesedinden bile korkmuşlar be.
Hakikaten ya.
Mübariz İbrahimov işte o Mübariz İbrahimov'dur.